Hepinize merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Gündemde inanılmaz bir şey var. Arda Güler bir açıklama yaptı Instagram hesabından gündeme dair. Arda'yı keşfeden scout şefinin yaptığı, Arda'yı ilk gören, ilk keşfeden, Fenerbahçe'ye getiren scout şefi hakkında bir açıklama yaptı ve onun açıklamasını yalanladı dostlar. Ben bu konuşmaların, görüşmelerin Arda'nın bilgisi dahilinde yapıldığını düşünmüştüm. Ee, şöyle, nitekim şöyle düşündüm arkadaşlar. Yani hani Arda zor durumda artık şey demiştir diye düşündüm ben. Abi Serhat abi bu açıklamayı çıkıp sen yapsan, hani şöyle bir gündeme getirsek, çünkü ben artık burada daraldım bunaldım gibisinden bir konuşma yapıp da belki ben Arda'nın sözü dışında, haberi dışında böyle bir açıklama yapacağını düşünmemiştim açıkçası. Ve Arda da bir açıklama yapmak durumunda kalmış çocukcağız. Ee, biz, yani biz de biliyorsunuz haberlerini yapıyoruz, şeylerini yapıyoruz. Ee, yani Arda böyle istiyorsa eğer biz de Arda'ya göre arkadaşlar haberleri demek ki o zaman gizleyerek yapmamız gerekiyor. Ee, bu şeyleri demek ki gündeme getirmememiz gerekiyor dostlar eğer öyleyse. Ama bizim de gözümüzle gördüğümüz Arda'nın sanki orada bir mobi, mobbinge uğradığı ve sanki böyle bir dışlanma, sanki ona bir pas verilmeme gibi olayların döndüğünü görebiliyorduk gözümüzde. Hemen şöyle haberi okuyalım dostlar sizlere. Arda Güler, Serhat Pekmezci'nin Arda Real Madrid'de dışlanıyor açıklamasını yalanladı dostlar. Hoş geldiniz dostlar. Bu arada yayını beğenirsek herkese şöyle bir ulaştıralım yayını dostlar. Lütfen sizden ricamdır. Ee, Arda'yı basının önüne atmış oldu. Evet, dediğiniz gibi basının önünde kaldı. Arda Güler'in açıklaması neymiş arkadaşlar? Hemen ona bir geldik. Ee, Arda Güler'den açıklama. Kariyerimin başlangıcında, başlangıcında önemli bir rol oynayan Sayın Serhat Pekmezci'nin açıklamalarını üzüntüyle takip ettim. İlk günden itibaren Real Madrid'de herkes tarafından sıcak bir şekilde karşılandım. Burasını hep bir aile olarak gördüm. Real Madrid'in oyuncusu olmaktan gurur duyuyorum. Bu armayı uzun yıllar taşımak istiyorum. Çok güçlü bir takımımız var. Takım arkadaşlarımla birlikte soyunma odasını paylaşmaktan e, mutluluk ve onur duyuyorum. Dolayısıyla bu konuyla ilgili haberlere itibar edilmemesini rica ediyorum diye bir e, Instagram topluluğundan açıklama yapmak durumunda kaldı Arda Güler. E, ve açıklamasını da yaptı dostlar. Şöyle devam edelim. E, Marca, hep bütün gazeteler bundan da bahsetti dostlar, biliyorsunuz. E, Marca ve Marca, As, bütün gazeteler bunu bugün manşetine taşıdıktan sonra artık Arda'nın düştüğü biraz durum evet can sıkıcı olmuş olabilir. Bu birbirinden haberli yapılan bir açıklamaysa hani artık ben dayanamıyorum. Böyle bir e, bombayı onların ellerine, kucaklarına atalım gibi bir açıklama oldu aslında ilk başta. Ama Arda'nın haberi olmadan böyle bir açıklama yapıyor olması e, antrenörünün çok garip. Yani ben habersiz yapılmaz, yapılmamıştır diye düşündüm yani. Ve ben size bir şey diyeyim mi? Açıklamalar e, hani Arda'nın why always me, neden hep ben, neden hep ben dediği şeyden sonra artık dayan- dayanacak gücünün kalmadığını düşündüğüm için bu açıklamaların yapıldığını düşündüm ben de.
Bak Serhat'ın dedikleri, Serhat Bey'in dedikleri kesinlikle doğru. Yani menajerinin, yani o scout şefinin söyledikleri doğru. Ama e, bu artık ipler kopma noktasına geldiği zaman belki de yapılacak bir açıklama olabilirdi. Yani ben de burada şeyi düşündüm arkadaşlar. Hani Arda'nın artık dayanacak bir gücü kalmadı. E, sinirleri artık böyle yıprandı. Ben artık bu konuyu gündeme getirmek istiyorum. Serhat abi bu açıklamayı sana bırakıyorum gibisinden yaptılar diye düşündüm ama öyle de değilmiş. Ve İspanya'nın gündemi bununla çalkalanıyor. Twitter, X, işte Arda, Fenerbahçe Real Madrid'den çok daha büyük bir kulüp falan diye açıklama yaptı ya mesela. Bunlarla falan alay, e, dalga geçiyorlar şu an. E, ve Arda'nın düşünsenize soyunma odasına girdiği zaman, hani eğer böyle bir düşüncesi yoksa Arda'nın, hani çünkü böyle bir şey düşüncesi yokmuş yaptığı açıklamadan dolayı. Ama böyle bir düşüncesi oluyorsa, e, düşüncesi yoksa yani soyunma odasına girdiği zaman bizim arkamızdan mı konuştun? Bizi mi şikayet ediyorsun? Hayırdır? Gibisinden o, o tipleri biliyorsunuz. O işte Serhat Bey'in söylediği doğru isimler. Onların nasıl Arda'ya bakacağını biliyorsunuz. Nasıl artık belki de daha çok dışlayacağını biliyoruz. Ee, ama bunu bırakın birisinin söylemesi arkadaşlar. Bunun birisinin Serhat Bey'in de söylemesine gerek yok. Bunun biz zaten farkındayız. Arda da farkında da e, yine de e, olgunluk göstermek istiyor. Yine de insanların düzelebileceğini belki de e, tahmin ediyor, hayal ediyor. E, Real Madrid'i çok seviyor arkadaşlar, onu biliyoruz. Real Madrid'i çoğu şeyden daha fazla seviyor Arda Güler. E, Real Madrid'i kim sevmez arkadaşlar, ama böyle bir Real Madrid'i nasıl sevebilirsiniz onu da bilemiyorum. Ama ben e, Serhat Bey'in yaptığı açıklamanın Arda'dan habersizse eğer çok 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 yanlış olduğunu gerçekten şu an düşünüyorum. Ben Arda'yla görüşülüp konuşulup ya da babasıyla ne bileyim birisiyle konuştuktan sonra böyle bir açıklama yapıldığını e, düşünmüştüm. E, Arda için de üzücü olmuş. Yani düşünsenize Arbeloa, Arbeloa hakkında falan da konuşmuştu Serhat e, hocamız. E, hani Arbeloa'yla da arası iyi değil. Onu artık e, sinirleri kaldırmıyor. Hani artık onu e, sürekli onu oyundan çıkarmasından dolayı Arbeloa ile arası bozuk falan da dedi. E, hoca da artık bu haberleri okuyor. Bizler okuyoruz. Bütün İspanya basını okudu. Bütün Avrupa basını okudu. Perez okudu. Herkes okudu bunu. Ama Arda'nın e, çıkıp böyle bir açıklama yapması da iyi oldu. Bu açıdan e, ne kadar beni keşfeden adam da olsa, ne kadar ilk antrenörlerimden, ya antrenör değil de beni keşfeden, bana yardımcı olan, destek olan ilk insanlardan birisi de olsa dedi, e, dediklerine aldırış etmeyin dedi ve ben hayal kırıklığıyla karşılıyorum bu dediği şeyleri dedi. E, şurada arkadaşlar açıklamalarını üzüntüyle takip ettim dedi. Eğer Arda arkadaşlar böyle bir açıklama yapıyorsa biz de haberleri ona göre yaparız. Yani biz Arda'nın üzülmesini en son isteyecek insanlardan birisiyizdir yani. Yatıyoruz kalkıyoruz Arda Güler arkadaşlar. Ee, öyle yani, o yüzden.
Emrecan demiş ki bence haklı değil, Arda'ya haksızlık var demiş. Yani bizce de öyle de Arda bunun demek ki gündeme gelmesini şu an istemiyor. Yani şu an istememiş bunu dostlar. Ee, normalde biz yayın açmayacak, açmayacaktık dostlar. Türkiye'nin kura, kura çekimiyle ilgili bir yayın açacaktık ama e, bu haberi görünce mecbur açmak durumunda kaldık. Bu yayın zaten kısa olacak. Türkiye'nin kura çekimini takip edeceğiz birazdan. Ve kura çekiminden sonra yine bu konuya da değiniriz ama öncelikli olarak buna bir e, bu konuya bir giriş yapmak istedik. Bu yayını kapatacağız. Sonra diğer yayını açacağız arkadaşlar. Evet, Arda Güler'in üzüntüsü. Arda Güler e, yani kötü bir duruma düşmüş oluyor şu an. Hem basında hem takım içinde kötü bir durumda gözüküyor maalesef. Emrecan kesene bereket bu arada. Teşekkürler desteğin için. Aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bir like atalım yayına. Unutuyor olabilirsiniz ben burada bir şeyler anlatıyorken. E, like atalım ki daha fazla insana ulaştıralım. Artık herkes eleştirilerinde biraz dikkatli olsun. Arda'nın e, açıklamaları üzüntüyle takip ettim demesinden sonra bizim artık e, diyecek pek bir şeyimiz kalmıyor arkadaşlar. E, ona destek olmamız gerekiyor. Ona destek olmamız gerekiyor sadece. Çünkü de destek olacağız dedik. Resmi hesap Arda'yı paylaştı. Hangi resmi hesap? Tura ne zaman? Tura ne ya? Evet. <clears throat> Arda Güler eski teknik direktörü e, Serhat Pekmezci'nin oyuncunun Real Madrid soyunma odasında zorbalığa maruz kaldığı yönündeki açıklamaları yalanladı. İngilizce olarak da böyle arkadaşlar. <clears throat> Yine aynı şeyler. İş yerinde yani soyunma odasında e, ma- tacize maruz kalıyorum. Zorbalığa maruz kalıyorum. İddialarını Arda Güler yalanladı. Bütün marka, as hepsi bunu yazıyor. Bak markanın arkadaşlar, marka. E, son dakika haberi: Arda Güler Real Madrid'de zorbalığa maruz kalıyor ve taciz oyuncular tarafından yapılıyor. Futbolcular tarafından e, taciz ediliyor ve zorbalığa maruz kalıyor. Markanın haberi arkadaşlar, resmi markanın kapağında da şey e, köşe yazılarında da bu haber vardı. <clears throat> Arda Güler Real Madrid'de zorbalanıyor. Bu zorbalık takım oyuncuları tarafından yapılıyor. Marca, kop gel Premier Lig'e Arda demiş. İşte kop gel, çocuk kopup gelmek istemiyor zaten. Kopup gelse e, oynayacağı çok fazla takım var Arda Güler'in dostlar. Evet, hep aynı haberler geliyor. E, marka arkadaşlar, hep markayı görüyoruz, ası görüyoruz. <clears throat> Yani bu açıklama bir anda e, Serhat Pekmezci Sports Digital'e yaptığı açıklamanın ardından e, bir virüs gibi yayıldı. Anında yayıldı arkadaşlar. Çünkü Arda'nın biliyorsunuz sosyal medya gücümüz bizim çok fazla. E, nitekim bazı faydalı yerlerde mesela ayın oyuncusu ödülünü Arda'ya aldıramasak da böyle şeylerde mesela hızlıca yayılıyor arkadaşlar.
Kesinlikle bu adam bu açıklamayı tek başına uydurmadı. Belki de Arda gelip bunu ona anlattı ama Arda'nın bozulduğu nokta şu olmuştur. Abi neden bana sormadın hocam, neden bana söylemedin, hani böyle bir şey açıklama yapmadan ya da beni neden düşünmedin, nasıl bir duruma düşeceğimden neden bir haberin yoktu. Ama Arda tarafından rızasıyla yapılmış olsaydı bu açıklama ben bunu yine destekleyecektim. Neden? Abi yirmi yaşında bu çocuk yani iki üç tane eşeğin gerçekten de mobbingine maruz kalıyor bence. Bu pas atmıyorlar abi, görüyorsunuz yani Arda pas alabiliyor mu? Pas alması gereken yerlerde asla pas alamadı. E, pas alamıyor arkadaşlar. Bu durum Arda'ya yarayacak da Arda'ya yaramayacak gibi. Keşke yarayacak olsa yani. Yani bilemiyorum arkadaşlar. Her yerde arkadaşlar, haber her yerde. Real Madrid oyuncuları tarafından taciz ediliyor. Bugünkü manşetlerde bu haber yer alıyor. Böylesine büyük bir yalanı yayımlayıp uydurmaktan utanmıyorlar mı demiş. Ee, evet ama Arda da tam yerinde ve zamanda da açıklamayı yaptı gibisinden düşünüyorum ben de dostlar. Arda Güler Real Madrid'de zorbalığa maruz kalıyor. Hep aynı haberler dostlar. Bak markanın orijinal sayfası yani. Bunun sitesine de şu an burada sitesini de açsam aynı haber var arkadaşlar. Marca İspanya'nın en değerli en büyük gazetelerinden birisi A S. E, keza aynı şekilde dostlar. Hatta şöyle tıklayalım bak direkt siteye götürüyor bizi. Marka'nın orijinal sitesi arkadaşlar bu. Arda Güler maruz kalıyor, taciz ediliyor oyuncular tarafından. Ve yine e, Serhat Hoca'yı gösteriyor. Arda çok sabırlı, anlayışlı, anlayışlı ama o bile isyan etmeye başladı. Yani bu baş, zorbalık oyuncular tarafından geldi. Orada Arda'yı kabullenmeyen bir grup var. Ne yazık ki çok büyük egoları olan oyuncular bunlar. Klopp kendisinin göreve gelmesi için bazı oyuncuların Real Madrid'den ayrılması gerektiğini zaten söyledi. Bunu da mesela dahil etti konuya Serhat hocamız. Ee, hani Klopp gelirse mesela Bellingham'ı vesaireyi istemiyor dedi. Bilmiyorum yani arkadaşlar. Ee, yani bu olay nereye gidecek? Ee, nasıl sonuçlanacak? Sonuçta Arda Güler yalanladı. Ben böyle bir şeyi desteklemiyorum dedi. Bilmiyorum. İspanya'daki haberlere göre Arda Güler Real Madrid'de zorluklar yaşıyor ve bazı takım arkadaşları soyunma odasında zorbalığa ve kötü muameleye maruz kaldığı iddia ediliyor. Durumun genç orta saha oyuncusunun kulüpteki gelişimini, refah, refahını olumsuz etkilediği söyleniliyor. Marca'nın haberi yine dostlar. Hatta son akşam yemeği vardı. Bunları bir ara e, iki gün önce falan toplandılar. Bir yemek falan yediler dostlar biliyorsunuz. Vinicius Junior ve Mbappe bu yemeği organize eden isimlerdi. Ve Arda Güler'in bu toplantıdan, bu buluşmadan ilk ayrılan, ilk ayrılan oyuncu olduğunu söylenildi. Çünkü orada bir e, yine ego savaşı başlamış. Bu takımın kadrosunu biz belirliyoruz toplantısıymış o. Yani bu başı çeken Bellingham, Mbappe ve Vini bu takımın kadrosunu biz belirliyoruz. Herkes buna uymak zorunda gibi bir toplantı olduğu söyle. Bak söylenti diyorum arkadaşlar, yine kesin bir şey değil. Ee, ve Arda'nın e, ben buradan gitmek istiyorum deyip kalktığı ilk e, bu yemeği terk eden oyunculardan birisi olduğu söyleniyor ve Ceballos'un da e, çok heyecanlı olduğu söyleniliyormuş bununla bu o e, yemekteki durumda. Hani Bellingham'ın yerine Ceballos geçirilmeye çalışılıyormuş.
Yani tamamen bir e, cadı kazanı, tamamen bir kaynayan böyle bir alevli bir yemek gibi yani Real Madrid'in içi. Ne olduğu, kimin ne dediği, ne dediği belli değil dostlar. Bellingham iki ay yok. Burada Arda'ya destek olurlarsa on numarada oynatmak zorunda kalacaklar. Ve vazgeçilmez olacak on numarada. Bellingham artık kadroya bile giremez. Taraftarın toplu desteği önemli demiş Mücahit arkadaşımız. iki yüz otuz üç kişiyiz arkadaşlar. Ne kadar çok like atarsak e, herkese yayalım. E, şunu yayalım arkadaşlar. Siz bu sırada durup like atın. Arda Güler eğer böyle istiyorsa arkadaşlar açıklamaları Bellingham'ı bir yere gidip kötülemeyin. Demek ki kötüledikçe bu çocuğun üstüne gidiyorlar arkadaşlar. Ben bunları söylerken dediğim gibi siz de yayına destek olun. E, çok da benim için de önemli değil arkadaşlar. E, sadece izlensin ve herkes yorumunu ona göre yapsın diye diyorum. Eğer bir yorum yapacaksanız da Türkiye, yani isminiz Türkçe olan ya da bir Türk bayrağı olan bir hesapla yapmayın. Bu Arda'nın faydası yerine zararını oluyor gibi görüyorum ben artık. Arda bundan pek hoşlanmıyor arkadaşlar. Serhat Pekmezci zaten yalan söylediğini ben de düşünmüyorum. Asrın arkadaşımız yazmış. Serhat Pekmezci yalan söylemez, konuşmaz. Zaten çok dobra bir adam olduğu suratından belli. Ama Arda'yı düşünmeden böyle bir açıklama yapması biraz yanlış olmuş. Ben Arda'yla konuştular zannediyorum arkadaşlar. Arda aşırı iyi niyetli, tam göremiyor kendine yapılanları maalesef. Çok fazla Pollyanna demiş Özkan hocam da yani. Evet. Eski Fenerbahçe altyapı şef gözlemcisi Serhat Pekmezci, Arda Güler ilk başta bir sene daha Fenerbahçe'de kalacağı şekilde Barcelona'ya gitmek istiyordu. Normalde Fenerbahçe'de şampiyon olup gitmek istiyordu. O dönem Fenerbahçe'nin futbol yapılanmasına inanmadığı için gitmek istedi. Fenerbahçe'nin e, düşüncelerine, Fenerbahçe'nin e, vizyonuna güvenmey- güvenmeyip e, sonrasında da Real Madrid seçti diye yazılmış arkadaşlar. Jude Bellingham emekli olmadan önce Premier Lig'de oynamak istiyor. Lütfen git. Yani git, tamam mı? Arkadaşlar ve Mbappe'nin de sakat olduğu söyleniliyor. Sanırım e, şey maçında oynayamayacak dostlar. E, Sociedad maçında Mbappe de yok. Şöyle Arda Güler'in de güzel klas bir golü bugün antrenmandan. Yine konuşacağım, yine konuya döneceğim arkadaşlar. Sociedad maçında kadroda olmayacak oyuncular Rodrigo, Vinicius, Asensio, Mbappe, Bellingham. La Liga'yı kazandığımızda Real Madrid hiç acı çekmek zorunda kalmadı sözünü duymak istemiyorum. Evet. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce Serhat Pekmezci yaptığıyla doğru bir hareket mi yaptı? Ee, yoksa bu açıklama çok mu geç kaldı? Yoksa bu açıklamanın hiç olmaması mı gerekiyordu? Arda'nın çıkıp bunu söylemesi mi gerekiyordu? Ya da ipler kopma noktasına geldiği zaman mı bu, bunun söylenmesi gerekiyordu? Bunları sizlere bir sorayım. Sizlerin de yorumlarını merak e, ediyoruz dostlar. Golü göstersene kral, merak ettim. Ya hocam telif yiyebiliriz. Bir kere öyle kısacık gösteri verdim onu.
Yani şöyle güzel bir plase vuruyor. Tık köşeye gönderiyor abi. Umarım Real Sociedad'da böyle bir gol at. Gol atarsın Arda'cığım ya. Arda şu an taraftarın gözünde zirve ama bu açıklamalara inanan bir sürü taraftar olacaktır arkadaşlar. O yüzden bununla alakalı zaten sabaha doğru bir video yapacağım. Bunu İngilizce dublajlı, dublajlı olarak da yapıyoruz ve İngilizce yedi tane dile çevirip de yapıyoruz arkadaşlar. O videoya gerçekten beni sev, beni sevip sevmemeniz önemli değil arkadaşlar. Buraya gelen iki yüz elli dokuz kişi, şu an yayındaki iki yüz altmış kişi Arda Güler'i seviyorsa o videoya kesinlikle ve bu yayına destek olması gerekiyor. Arda Güler'in e, e, biz de diyeceğiz o videoda hani böyle bir şey yok, böyle bir olay yok, yalanlandı diye söyleyeceğiz ki yabancı izleyenlerimiz de bunun gerçek olmadığını anlasın, Arda'ya yüklenme olmasın diye arkadaşlar. Belki bir aydır değil arkadaşlar, belki bir buçuk iki yıldır mobbing yiyor Arda Güler. Ama e, söyleyemiyoruz. Yani söylenmesini istemiyor Arda. O yüzden. Evet, şöyle bir anketimiz varmış. E, ankete bir katılalım, katılım sağlayalım. Arda Güler'in yaptığı paylaşıma katılıyor musunuz? Arda Güler haklı, Arda Güler haklı değil, kararsızım demiş. üç tane seçenek var. Bunun tabii Arda ile bir alakası yok da. E, şöyle anketi tamamlayalım. Şu an Arda Güler haklı yüzde altmış yedi ile birinci sırada. Ona göre bir oylama yapalım. Bir iki dakika sonra falan o şeyi, anketi bitireceğim dostlar. Ee, şöyle bakayım, Mücahit'ten bir link gelirse, ekstrem bir olay varsa, evet varmış bir tane sanırım. Allah, yanlış yere açtım. Hemen bir tane daha önemli bir haber geliyor dostlar. Bir bakalım ne denmiş Arda Güler için. Şöyle hemen açtım dostlar. Hemen geldim. İyi yayınlar. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Teşekkürler. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Yeni gelenler hoş geldi. Çok fazla şeyden bahsettik. Yine hızlı bir giriş yaptık. Arda Güler Pek, ee, Arda Güler Pekmez'in Real Madrid'de olası mobbing hakkındaki sözlerini yalanlayacak. Hem kendisi hem de e, mahiyeti çok öfkeli ve bunun tamamen yalan olduğunu söylüyorlar. Çevresi de çok sinirlenmiş. Çevresi dediği kim? E, babasıdır, annesidir, ablasıdır, e, kız, e, kız arkadaşıdır, sevgilisidir. Hepsi bayağı bir öfkelenmiş de bu duruma dostlar. E, bayağı üzülmüşler. Bilmiyorum yani, çocuk için biraz kötü oldu harbiden ya gerçekten. Mustafa Mazı hocam teşekkür ediyoruz. Bizlere destek olmuşsun çok fazlaca. Böyle bir Mustafa Mazı'nın mesajını okuyalım. Böyle bir konuşma ancak ipler koptuğunda yapılabilir. Arda şu an bu takımda devam etmek istiyor. Umarım başka takıma gider. Bu takım çok zor düzelir demiş. Ben de bu açıklamaya katılıyorum arkadaşlar, işte anladınız mı? Ee, yine de hocam yani çok da zevkli bir yayın olmasa da senin e, Arda için ilk biliyorsunuz süper chatlere şeyi yapıyoruz. Lokum dağıtıyoruz. Şöyle lokumu bir dağıtalım.
Lokum dağıt arkadaşlara.
Aslında daha önce gelmişti süper chat ama evet, bunu yapalım.
Buyurun, taze lokumlarım hazır.
Lokum.
Evet dostlar, teşekkür ediyorum. Kesenize bereket Mustafa Hocam. Ben de katılmıyor değilim artık yani. Arda Güler burada mobbing görüyor ama bunu Pollyanna diyen bir arkadaşımız vardı. E, Pollyannacılık da yapıyor Arda biraz. Almanya'dan selamlar. Buradan da selamlar olsun Almanya'ya. Milli takımla ilgili yayın açacaktık dostlar. Milli takımla <laughs> Arda'ya lokum dağıttırıyor. Mobbing yapılıyor Arda'ya. Aynen. Mo- keşke mobbing böyle olsa. Yani dostlar, Arda'nı, Arda'ya yapılan bu şey, ben habersizce yapıldığını tekrardan söylüyorum. Habersizce yapıldığını bilseydim ben kendim bile belki bunun videosunu çekmezdim. Tabii bizim videomuz dünya çapında izlenen bir video değil. beş bin izlenmiş, altı bin izlenmiş. Ve çoğu da Türkiye'den izleniliyor. Ama yine de Arda Güler, bak şurayı ben şey altına almışım arkadaşlar. Mavi bir yazıyı almışım. Açıklamaları üzüntüyle takip ettim yazısından sonra benim için olay kapanmıştır. Arda böyle istiyorsa bu şekilde haberlerini yapmaya devam edeceğiz. Çünkü biz ona destek olmak için bu haberleri yapıyoruz. Bu videoları çekiyoruz. Bu yayınları açıyoruz. Onu takip ediyoruz bu yüzden. Biz onun orada acı çektiğini gördü- gördüğümüz için, hissettiğimiz için e, bu haberleri yaptık. Bunları söylüyoruz zaten biz de ve o kadar belli ki zaten mobbing yapıldığı. O kadar belli ki ona pas atılmadığı, onun dışlandığı. Yine söylüyorum, beşe ikilerde e, maç öncesi antrenmanlar beşe iki pas yapılır biliyorsunuz. iki kişi ortaya geçer falan. Mbappe, Bellingham vesaire Mastantuono'lar ayrı bir gruptadır her zaman. Arda'yı oraya almazlar dostlar. Arda biraz daha böyle e, düşük profildeki oyuncular, süre almayan oyuncular, altyapıdan gelen oyuncularla mesela beşe iki falan oynar. Bunları hiç e, Real Madrid sayfasını izlemeden görmüyor musunuz? Mesela takip etmiyor musunuz? Benim için çok ince bir detaydır arkadaşlar. Hani bir e, takımdaşlık, bir arkadaşlık, bir dostluk yok. Bir gruplaşma kesinlikle var takımda. E, Arda Güler de mutluysa bir şey diyemeyeceğiz. Yani biz onun neden hep ben, neden ben bu kadar iyi oynuyorken neden beni çıkarıyorsun dediğinden sonra artık bittiğini düşündük yani arkadaşlar. Yani gerçekten. Abi kapatma direkt o yayın bu olsun demiş Ünalinho. Yani bilmiyorum Mücahit nasıl yapacağız. Bu haberler Arda'yı e, sar, Arda'yı sarsmaz inşallah. Ya Arda'yı sarsmaz çünkü Instagram'dan da ya çocuk da açıklama yapmak durumunda kaldı ya, o da sıkıntı yani. Ve bu Hasan, Ahmet, Mehmet değil yani, Arda Güler'i keşfeden adam, Fenerbahçe'ye yalvar yakar zorla getiren adam dostlar. Yani zorla Fenerbahçe'ye e, Ali Koç'a bu çocuğu alalım, bu çocuğu alalım diye getiren adam. Hani yalan söyleme gibi bir lüksü yok bu adamın. Ve yalan söyleme gibi e, yalan söyleme gibi bir şeyi de yok yani. Bir çıkarı da yok bu adamın. Evet. <clears throat> Bir haber mi var? Evet, şuna bakalım. Ya Serhat Pekmezci nasıl bir açıklama yapacak bilmiyoruz arkadaşlar. Aa, Arda takibi bırakmış arkadaşlar. Of of of.
Tüh. Vallahi kötü olmuş. Arda Güler iki kişiyi takibi bıraktı. Sports Digital'i, aa, o yayın sayfasını, o haber sayfasını takibi bırakmış ve Serhat Pekmezci'yi takipten çıkmış. Doğru yapmış diyeceğim. Ben de doğru yapmış diyeceğim. Yani yapacak bir şey yok. Bunu yapması gerekiyordu. Bunu bak, takipten çıkmış olabilir ama hocasıyla görüşüyor olabilir tekrardan. Neden bunu yapıyor? Bu adamlar buna cephe almasın diye bunları takipten çıkıyor arkadaşlar belki de. Yargılamamak gerekiyor. Destek olmak gerekiyor. Belki de hocası demiştir. Hemen bizi takipten çık demiştir belki de. Evet dostlar, Arda Güler'in son mobbingi kim yaptı sayayım ya, saymaya gerek yok. Sayalım, sayın arkadaşlar. Ben hemen şöyle anketi bitiriyorum. Ee, hemen yayını kapatıp Türkiye'nin kura çekimi, milli takımımızın kura çekimi yayınına geçeceğiz dostlar. Ve oradan o yayının kura, kura çekiminden sonra yeni haberler gelecektir. O yayının devamında yine devam edeceğiz. Arda Güler haberlerine birleştireceğiz o yayını. Ama bu yayını kapatıp bu apayrı bir yayın olsun diye burada kalıyor. Arda Güler'in yaptığı paylaşıma katılıyor musunuz? Haklı diyenler, Arda Güler haklı diyenler yüzde altmış altı, Arda Güler haklı değil diyen yüzde yirmi iki, kararsızım yüzde on iki dostlar. Ee, olması gereken oldu. Çok da iyi oldu. Tepki şarttı. Evet. Bellingham, Mbappe, Brezilya çetesi. on dokuz on beş. Arda Güler de haklı olarak, belki de bilinçli olarak söyleyerek, hocam kusura bakmayın ama sizi takipten çıkarmam lazım ve bunun da haber olarak yaymam gerekiyor. Yani haber olarak bile bunun yapılması gerekiyor de-, demiştir. Ee, ama haklı arkadaşlar, çocuktan habersiz. Yani bu ya bak, Fenerbahçe'de bile oynuyorsa kesinlikle yine riskli ama Real Madrid'de oynuyor abi çocuk. Ve Real Madrid'e gitmek kimseye yirmi yaşında, on dokuz, on sekiz yaşında e, nasip olmuyor arkadaşlar. O yüzden destekçisiz diyoruz ya. Yani bu çocuk şeyde oynuyor olsa, Schalke'de oynuyor olsa desteklemem ben bu kadar. Yani bu kadar gecem gündüzüm karışmaz yani. Ama Real Madrid'den kopmasın diye aslında bazı şeyler de bazen de kopması gerekiyor. Çünkü bazı çiçekler bazı toprakta açmıyor değil mi? Bazı topraklarda açmıyor arkadaşlar. Keşke Barça'ya gitseydi, evet. Evet, bu yayının sonuna geliyoruz. Ee, ne dedik? Arda Güler ve milli takım. Arda Güler ve milli takım kura çekimi yayını saat sekizde başlayacak arkadaşlar. sekizde yine yayındayız. Şimdi o yayını hazırlayacağız. O yayına geçeceğiz. Hepinizi o yayına bekliyoruz. Aykut Kocaman kesinlikle çok güzel, çok sevdiğim bir sözüdür. Kapatma yayını ya hocam. Yani bu yayın karışır o zaman yani. O yüzden kapatmak zorundayız. Kapatmayalım Mücahit, ne yapalım ben de anlamadım ya. Direkt geçelim mi yoksa? Ama çok uzun olur böyle. üç yüz kişiyiz ya, şu like'ı da bir halletmedim. Şu like'ı da arkadaşlar bence fazlasıyla atmanız gerekiyor, onu söyleyeyim yani. Gerçekten bu yayına like atılması gerekiyor. Çok fazla kişiye duyurmamız gerekiyor. Bir dakika bir dakika yeni geldim. <laughs> Şimdi yine yayın açacağız arkadaşlar.
Serhat hocaya ayıp etmiş ama adam seni sevdiği için yapıyor bu yorumları. Hocam sevdiği için yapıyor da Arda'yı Arda'dan habersiz bunu yapıyorsa zor bir duruma düşürdü. Mobbing yapma bize Salih. <laughs> Yok hocam yok. Ben de yeni geldim. Hemen açacağım. Siz yayını başa sarıp izleyin tekrardan. Kapatmazsak saat dokuzu bulur, uzun yayın olur diyor Mücahit de. Arkadaşlar. E, Yani Türkiye'nin kura, Türkiye milli takımı, milli takımımızın arkadaşlar kura çekimi var. O yüzden bir yayın açacaktık. Bu bir anda geldi bu haber. O yüzden açmak durumunda kaldık. Arda'ya zarar verdi. Evet evet. Arda'ya zarar verdi hocam o yüzden. Direkt geç. Vallahi ben, ben de burada tutuklu kaldım. Evet arkadaşlar, bu yayını kapatalım. O özel bir yayın olsun. Milli takım özel olsun. Milli takım özel derken milli takımla giriş yapacağız. Kura çekimini takip edeceğiz. Ve hemen devamında yine Arda Güler'e gireceğiz arkadaşlar. Arda Güler haberlerini söyleyeceğiz. Açıkla Salih, kimler mobbing yaptı? Ya belli değil mi arkadaşlar? Bellingham, Mbappe. Mbappe zaten tavırlarıyla bile belli ediyor. Mesela Bellingham tavırlarıyla çok belli edemiyor. Atmadığı paslarla belli ediyor. Şu haberi bir daha aktar Salih. Hocam hemen yayını başa sarıp izleyebilirsiniz ya. Zor duruma düştü Arda, evet. Evet dostlar, bu yayını kapatıyoruz. Hemen saat sekizde, yani yarım saat yirmi dakika sonra tekrar bir yayın daha açacağız. İlk başta milli takımı takip edeceğiz. Sonrasında Arda Güler'e tekrardan döneceğiz. Daha detaylı. Kapatma, aralık bırak. Hocam aralık bırakırsak kimse kalmaz ki zaten. Evet, e, çok teşekkür ediyorum bu yayına geldiğiniz için. sekizde herkesi bekliyorum. Siz de biraz nefeslenin. Belki e, yapmanız gereken işler varsa onları hemen halledin. sekizde bekliyorum. Buradaki üç yüz kişiyi tekrar buraya bekliyorum. Belki de bin kişiyle iki bin kişiyle olabiliriz bu yayında da. Türkiye'nin milli takımımızın çok önemli bir kura çekimi var. Takip edeceğiz. Siz de izlemeyenler yayını hemen başa alın. Burada da detaylı bir şekilde konuştuk aslında. Kendinize iyi bakın. Saat sekizde görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz. yirmide bekliyoruz. Saat sekizde bekliyoruz herkesi.